Geçtiğimiz sezon çok ciddi takımımıza katkı sağlayan ve sözleşmesi biten 5 futbolcuyla Emrah Bassan, Hamrun, Ömer Şişmanoğlu, Mücahit Albayrak ve Obertan'la sözleşmelerini uzatarak devam ederken bir taraftan da 9 yeni transferi takımımıza kazandırdık. Sizler de yakından takip ettiniz. Bunlar Farnold, Donald, Mina, Kaan Kanak, Petrus, Adolf Teyko, Sadiku, Muhammed Gönülaçan ve Novikovas. Kale dahil olmak üzere birçok bölgeye yeni transferler yaparak takımımızı güçlendirdik. Şampiyonlukla tamamladık ve 2020-21 sezonuna Süper Lig'e 9 yeni transferle Bismillah dedik. Geçen haftada Ankaragücü maçıyla galibiyetle başladık. İnşallah aynı şekilde devam edeceğiz. Tabii burada geçtiğimiz sezonla alakalı birçok konuşulacak şey var ama özellikle bu şampiyonlukta katkısı olan başta hem şehrimizin Büyükşehir Belediye Başkanı hem kulübümüzün onursal başkanı, değerli büyüğümüz, onursal başkanımız sağ olsun hakikaten sadece geçtiğimiz sezonda değil, geride kalan, ben 7 yıldır yöneticilik yapıyorum. 7 yıldır şahitlik ettiğim için öncesi de biraz daha var ama 7 yıldır çok ciddi anlamda kulübümüze katkılar yapıyor.
Bugün de burada bir yeni transferlerimizin imza töreninde inşallah bir Erzurum kamuoyuna tanıtmak ve duyurmak üzere burada toplanmış bulunuyoruz. Tabii bu arada hakikaten Erzurumspor son 7 yılda küçümsenmeyecek bir başarı elde etti. Bu süre içerisinde 4 kupa, bir Playoff oynama, bir de malumunuz Süper Lig'de top oynama fırsatı buldu. İnşallah bu sezonla beraber çok daha güçlü bir şekilde futbol camiasında, Erzurum kamuoyunda inşallah taraftarlarımızın yüzünü güldürmeye gayret edeceğiz. Ben bu sezonun hayırlı olmasını temenni ediyorum. Gördüğünüz gibi kulüp binamız yepyeni bina. Bu dönemde kazandırdık. Yan tarafta eski kulüp binamızı tadilat yaparak yine altyapıya hazırladık. Yine gördüğünüz gibi gerek burada ve gerekse şehrimizin diğer taraflarında birçok tesise sahip olduk. Yani tesis bakımından Erzurumspor birçok kulübün olmadığı kadar imkana sahip. İnşallah ve Türkiye'de de belki en çok maçı izlenen, taraftar olan bir kulüp olarak inşallah bu yarışmada yerimizi alıyoruz. Tabii temennimiz zaman zaman bir takım sakatlıklar oluyor, zaman zaman bir takım hatalar oluyor. İnşallah hatasız, kazasız bir yılda temenni ediyoruz. Ve sözlerimi toparlıyorum. 2020-2021 futbol Süper Lig futbol sezonu hayırlı uğurlu olsun diyorum. Tamam. Kesin imzalısın.
Öyle mi? Bence
Tabii.
Bunu sen de cep telefonuyla kamerayla şey çek, detay yandan bir görüntü çek detaylı.
Novikovas'tan başlayalım sağ taraftan. Usulen de olsa bir imza atalım başkanımızla buraya. Ha, gelsin şu aramızda. Tekrar hayırlı olsun.
Yok abi bunu konuşacak abi biraz sonra ya.
Sıradaki.
Sağ açık tamamlıyor.
Yok da bu sorular alacak öyle konuşma yok.
Aynen başkanım. Litmanya.
Senin bir şey oyuncudan bir fotoğraf mı çekeyim diyor. Ne diyorsun?
Milli takımında oynuyor. Kanat oyuncusu. Petrus oynuyordu. Şimdi bizle oynuyor. Petrus Rusya'nın Ural takımından transfer ettik. Çok başarılı bir ön libero. İnşallah. Adolf Sol stoper. Kamerun milli biliyorsunuz Fransa'da oynuyordu daha önce. İnşallah bu sezonda Erzurumspor'umuz için ter dökecek. Hayırlı olsun. Bina, how are you? Yes. Bina'yı zaten yakından tanıyorsunuz. Daha önce Türkiye'de oynuyordu. Çok ciddi başarılara ligde imza attı. İnşallah bu sezonda sağ stoper başkanım.
Mevkisi binanın.
Farmol yeni kalecimiz başkanım.
Evet.
Yes.
Farnol nereli?
Kote'nin hemşerisi. Beninli başkanım. How are you?
Mikail mi?
Sadiku.
Sadık.
Sadiku.
Bakayım Sadık'a şöyle. Yaşı kaç Sadık'ın?
29 başkanım.
Sadık Müslim mi?
Müslüman.
Ben de çekeceğim herhalde.
Evet.
Sanki. Yes, nasılsın?
Böyle bu kim?
Donald Başkanım.
Bu nere?
Hollandalı.
Aslen?
Aslen nereliydi? Surinam.
Bu da Müslüm olabilir değil mi?
Yok. Değil.
Mikail ismi.
Kaan'cığım nasılsın? Sağ. Gel.
Kaan gel bakalım. Hayırlı olsun. Ulan hep solak bunlar.
<laughs> Evet.
Bir tane şeyden sağdan gelmedi hep. <laughs> Aleyküm selam.
Aleykümselam Muhammed gel.
Muhammed Gönül Açar. Neresi Muhammed?
Batman'dayım başkanım.
Neresine?
Merkez.
Merkezde mi? Haydi bakalım.
Muhammed de biliyorsunuz Ümraniye'den transfer ettik.
Evet evet.
Kendisine de tekrar hayırlı olsun diyoruz.
Geçen hafta oynadı mı Muhammed?
Kadrodaydı ama oynayamadı.
Öyle mi?
Biz tamam. Bir tane beraber alalım başkanım. Müsaade ederse arkadaşlar.